Arkadaşlar herkese selam. Ee, gene faydalı olacağını düşündüğüm bir videoyla genç tiyatro e, merakı olan arkadaşlarımıza birkaç tane altın kuraldan bahsetmek istiyorum. E, tiyatro gerçekten disiplin işidir arkadaşlar ve bu disiplini de dilimin döndüğünce size anlatmaya çalışacağım. Şunu da söylemem gerekir ki e, bu anlattığım şeyleri yapmayan, yapamayan, yapmayı unutan da tiyatrocu arkadaşlarım yok mudur? Vardır tabii ki. Hepimiz bunu görüyoruz, yaşıyoruz. Ee, ama şunu da unutmayalım ki çok büyük bir e, camia gibi gözükür ama oyuncu camiası böyle küçücük bir camiadır ve e, kitledir. Ve herkes kimin ne olduğunu, kulis ahlakı var mıdır, yok mudur, iyi oyuncu mudur, kötü oyuncu mudur, herkes bunu bilir. Bundan da hiç şüpheniz olmasın. Şimdi şuradan başlamam gerekiyor ki eğer ki o gün oyununuz varsa en az iki saat önce tiyatro binasının kapısından içeriye girmeniz gerekiyor. Çünkü yapmanız gereken çok şey var içeride. Ee, bir kere yaşadığınız bütün stresi, sorunları hep bu kapının ağzında bırakıp o içeriye girmeniz gerekiyor. Oynadığınız kostümler mutlaka ütülenmeli. Giydiğiniz ayakkabı mutlaka boyanmalı. Bunlar seyirciye vermiş olduğunuz değerin birer göstergesidir arkadaşlar. Mutlaka oyuna çıkmadan önce girdiğiniz antreler, kaç antre varsa, birkaç sahne iki katlı olabilir, üç katlı olabilir. Kaç antreniz varsa hepsine bakmanız gerekiyor. Nereden gireceğim, nereden çıkacağım? Sahne üzerinde lokal ışıklarınız varsa mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor. Ee, sahne üzerindeki oyuncu arkadaşınızı mutlaka dinlemeniz gerekiyor. Çünkü onun vereceği son söze göre vereceğiniz bir cevap belki değişiklik yapmıştır karşınızdaki arkadaşın. Ona göre vereceğiniz cevap da değişebilir. Seyirciyi mutlaka dinlemeniz gerekiyor. Alkışlarını ya da verdiği kahkahaları. Eğer ki kahkahaların üzerine konuşursanız bir konuşursunuz, iki konuşursunuz. Üçüncüde seyirci artık küser. Reaksiyon vermemeye başlar. Çünkü seyirci için sizin ağzınızdan çıkacak olan kelimeler oyunun gidişatı açısından daha önemlidir ve oyunu dinlemeyi yeğler. O yüzden de seyirciyi oyuna küstürmemek için mutlaka seyirciden gelen reaksiyonu da dinlemeniz gerekiyor. İlla sahnede olmanız gerekmiyor.
Allah rahmet eylesin, e, Levent abi sahnede olduğu zamanların dışında arkadayken de sahnedeymiş gibi oyunu dinlerdi. Büyük ihtimalle ben, bana da ondan kaldı. Ben de sahne arkasındayken asla gidip kulise dalga geçmem. Gidip çay içebilirim, işte e, sohbet edebilirim, ne bileyim dalgamı geçebilirim kendime göre ama bunu hiçbir zaman yapmadım. E, oyundaymışım gibi sahnenin önünü dinlerim. Çünkü belki oyuncu arkadaşlarım e, bir şeye ihtiyaçları olur. Oyunun gidişatı tıkanır, bir aksilik olur ve bana ihtiyaçları olabilir. O yüzden de e, ben dinlerim. Bu oyuncuya göre değişebilir. E, o yüzden de dinlemenizi tavsiye ederim. Sonrasında oyun bittikten sonra mutlaka kendi kostümlerinizi kendiniz toplayın. Aksesuarlarınızı lütfen kontrol ederek bavullara konmasını müsaade edin. Çünkü bazı turnelerde gittiğiniz zaman aa benim şu aksesuarım yok diyen çok oyuncu arkadaşımla karşılaştım. Çorabım yok diyen oyuncu arkadaşlarımla karşılaştım. Ee, o yüzden mutlaka işte en başta da yapmanız gereken şey aksesuarlarınızı, kostümlerinizi e, zamanında kontrol etmeniz. Oyun bittikten sonra lütfen sizi bekleyen seyirciyle e, fotoğraf çektirin. Çektirmeyen arkadaşlarımız, tiyatrocular var mıdır? Vardır. Ama belki hayatları boyunca sizi bir kere görecekler ve sizi sevdikleri için zaten kapının önünde bekliyorlar. Bazen e, kışta kış e, titreyerek beklediklerini biliriz ya da çok sıcakta terleyerek beklediklerini biliriz. E, onlara kalan bir hatıra olacak o ve lütfen oyundaymış gibi sahnede, sahne oyun bitiminde de zamanınızı harcayın ve o fotoğrafları çektirin arkadaşlar. Onlar için çok önemli. İnsanlarla böyle e, o havayı solumanın başka bir güzel tarafı var. Sizi oyun esnasında, oyunda yaşadığınız şeylerden dolayı eleştiriyorlar, alkışlıyorlar, eksiklerinizi söyleyebiliyorlar. Gerçekten de sizin farkında olmadığınız şeylerle karşınızda olabiliyorlar. O yüzden hiçbir türlü zarar gelmez. Seyirciden korkmayın ve onlarla fotoğraf çektirmeye devam edin. Dilimin döndüğünce e, bir şeyler anlatmaya çalıştım. Sürçülisan ettiysem affola. Bu video kesinlikle tiyatroya yeni başlamış arkadaşlarım için çekilmiş bir videodur. Hadsizlik yaptıysam da affola. Şimdilik bu kadar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ve tiyatroya gidin. Tiyatro iyidir.